Bu videoda artık söylemem gerektiğini düşündüğüm şeylerden bahsedeceğim. Konuşurken sırtımı kitaplara yaslamak daha kolay. Ama bu defa yalnızca ben varım. Yeni mezun olmuş herhangi biri olarak. Oku dediler, okuduk. on iki koca yıl. Bize anlatılan her şeyi nedenini bilmeden öğrenmemizi istediler. Sonra şu sınava girip alabildiğimiz puanla gidebildiğimiz üniversiteye gittik. Doktor, avukat, mühendis, mimar olursan hem kendine hem de memlekete faydalı olursun dediler. Elimizden geleni yaptık. En iyi okullarda okuyacak benim oğlum dediler. Gittik okuduk. Doktor olacak benim kızım dediler. Çok çalıştık, başardık. Mesleğini eline alır, güzel de bir evlilik yaparsan hayat bu, yuvarlanıp gidersin dediler. Ama ben şimdi bu konuya hiç girmek istemiyorum. Bunu bize söyleyenlere de hiçbir şey diyemiyorum. Onlar da yapmaları gerektiğini düşündükleri şeyi yaptılar. Çağın gerekliliğini yerine getirdiler. Bizden önceki neslin imkanları daha kısıtlıydı. Biz yapamadık, sen yap dediler. Sonuna kadar da haklıydılar. Ama bu biraz geride kalmaya başladı artık. Çok üzgünüm. Bize kendi doğrularını aktardılar. Ama kimse bizim doğrularımızı nasıl bulabileceğimizi anlatmadı. Çünkü beş seçenek ve yalnızca bir doğru vardı. Ne istendiyse yaptık. Neden hala bir sorun var gibi? Ne oldu şimdi? Ben söyleyeyim ne olduğunu. Hiçbir şey olmadı arkadaşlar. Biz de bu çarkın bir dişlisi olduk. Tüketime malzeme, hatta aracı olduk. Çünkü ya tükeneceksin ya da tüketimi sürdüreceksin. E, tabii ki tüketmeyi seçtik. İyi ama her şeyi olması gerektiği gibi yapmıştık. Neden gün geçtikçe biz tükeniyoruz? Ben yeni mezunum. Şu an etrafımdaki on kişiden altısı bir işe girip çalışmaya başladı. Aralarında bu durumdan memnun olan pek yok. Aldıkları ya da alamadıkları maaşlardan bahsetmeme de gerek yok. Hatta her hafta mobbinge uğradığı, yani sosyal baskı ve kabalığa maruz kaldığı için gerçekten çok zorlanan arkadaşlarım var. on kişiden kalan dördü ise okumaya devam ediyor. Bunlardan üçü halinden memnun ama onu da kaygılı. Ve ben de on birinci kişi olarak buradayım. Ne yapıyorsun diyebilirsiniz. Ben de bilmiyorum. Yani henüz ben kimin videosu çekmeye hazır değilim. Büyüklerimiz haklıymış belki de. Fazla düşünmenin ve sorgulamanın pek iyi olmadığı konusunda. O zaman daha mutlu olur muydum diyorum bazen kendime. Ya da ne diye uğraşıyorum ki burada? Umutsuzluğa düştüğüm oluyor. Sonra aklıma geliyor.
Bunu ben seçtim. Hayatım boyunca sadece istediğim için yaptığım belki de tek şey. Gerçekte kim olduğumu ve ne istediğimi kendime sorduğumdan beri hala arıyorum. Sanırım iki yıl oldu. Henüz yolun başındayım. En azından artık ne istemediğimi biliyorum. Ve bununla yüzleşmek gerçekten zor da olsa en önemli adım olduğunu da biliyorum. Evet, bunu ben seçtim. Ve bu süreçte buralarda benim gibi kendi telaşında ve arayışında olan birçok insan olduğunu fark ettim. Başlarda bu benim için oldukça şaşırtıcıydı. Her geçen gün tanıştığım o insanlar bana göremediğim birçok şeyi gösterdiler. Hepsi bir dalgaydı ve uzak kıyılara ulaşıyorlardı. Ben de bu dalgaların gönderdiği şişeleri açtıkça bambaşka bir insana dönüşmeye başladım. Bu durum içine doğduğum çevrenin dışına çıkmama sebep oluyor ve böylece kendimi daha net görebiliyordum. Tabloya biraz daha uzaktan bakmak gibi düşünebiliriz. Evet, çok ciddi bir YouTube içerik tüketicisiyim. Buranın bir çöplük olduğunu söylüyorlar ama ben kendi ana sayfamda pek fazla çöp görmüyorum. Ara sıra çıkıyor karşıma ama onları da görmezden geliyorum. Ne yazık ki yoldaki çöplerin hepsini tek başına temizlemenin pek imkanı yok. Ama en azından hangi yoldan gideceğini seçebiliyorsun. Her çağın ayrı bir sorunu var. O kadar insan boşuna edebiyatla, sanatla, sinemayla uğraşmadılar. Birilerinin dile getirmesi, dışa vurması gerekiyordu. Ancak yalnızca birilerinin çözebileceği sorunlar değildi bunlar. Kim bilir biz de tükendikçe tüketme çağındayızdır belki. Bu kadar yakındın söylendin. Peki sen ne öneriyorsun? Bildiğim pek bir şey yok. Ama belki de bilgiyi bile paketleyip içine tıktığımız o kutuları artık açmalıyız. Yayılmasına, çoğalmasına ve yenilenmesine izin vermeliyiz. Bilmediğim çok şey var ama paylaştıkça çoğalan iki şey biliyorum. Biri sevgi, diğeri de bilgi. Ve felsefe kelimesinin anlamını da eminim biliyorsundur. O yüzden bence neyi paylaşacağımızı bir daha düşünelim. Eğer tükenmeyecek bir şey arıyorsak belki onu bilginin ve her şeyin özünde, felsefi düşünce sisteminde bulabiliriz. İşte söz konusu bilgi olduğunda bile alışkanlıklarımızdan bir türlü vazgeçemiyoruz. Yüz yıldır aynı şeyi söylüyorlar bize. Arkadaşlar, mühendis, doktor, avukat, mimar olun diye yüz yıl önce söylendi bize. E hepsini olduk zaten. Artık çok fazlayız. Ben kendini tanımadan, henüz kendisi olmadan avukat, doktor, mimar, mühendis olmaya çalışan onlarca insanın arasında okudum. Bilim yapın da denmişti, bilmem hatırlar mısınız? Ama bizim hemen para kazanmamız gerekiyordu ve para kazanmak için de bilimle, araştırmayla, geliştirmeyle, hele hele düşünmeyle hiç vakit kaybedemezdik. Geç kalmıştık ne de olsa. Hop, acilen başlamalıyız derken kendimizi bir okyanusun ortasında bulduk. İçine düştüğümüz dünya tamamen pazarlama üzerine kurulu. Bütün olay kendini nasıl pazarladığın. Hayatta kalman bir işi iyi yapmana değil, işi nasıl yaptığını göstermene bağlı.
Biliyorum iletişim çağındayız. Bir birey için network önemli elbette. Ama devamlı ipi harcamaya devam ederken kendimizi sarıp sarmalıyor ve gittikçe daha da karmaşık ve içinden çıkılamaz hale getirmiyor muyuz? Sonra kafamızı kaldırıp baktığımızda fark ediyoruz ki okyanusta iyi yüzebilmek için bilgiye ihtiyaç bile yokmuş ki. İpleri ve ağları bol olan kendi payını alıyormuş zaten. E biz o kadar okullar bitirdik, bir sürü de şey öğrettiler bize. Bu bilgileri de kullanmak gerek. Allah için bilgiyi alıp kullanmayı çok iyi beceriyoruz. Hazır içerik tüketmekte üstümüze yok. Bunun için binlerce kitap yazılıyor, seminerler düzenleniyor, eğitimler veriliyor. Ama bir şeyi unutmuyor muyuz? Biz bilgiyi kullanıyoruz kullanmasına da onu üretmiyoruz. Ürettiğimiz şeyleri bile hemen tüketim nesnesi haline getirmek için bu kadar uğraşırken tükenmemiz zaten kaçınılmaz değil mi? Bu yüzden de aynı şeylerle devamlı sarıp sarmalandıkça yorulup oturuyoruz yerimize. Pardon, masalarımıza. İtiraf ediyorum. iki bin on dokuzda üniversite mezunu olmak tek başına pek bir şey ifade etmiyor. Bunun üniversiteyle ya da bölümle hiçbir ilgisi yok. Ben bunu devamlı etrafımda onlarca üniversiteden ve onlarca bölümden insanda zaten görüyorum. Şimdi bir klasiğe bağlayıp önemli olan senin kendini nasıl geliştirdiğin desem güzel olurdu değil mi? Evet. Ama bu kendini geliştirme meselesinin yalnızca bilgi almak olduğunu düşünüyoruz. Hadi itiraf edelim. Tamam, doğru elbette. Ama bakın Yunus Emre ne demiş? İlim ilim bilmektir, ilim kendin bilmektir. Sen kendini bilmezsin ya nice okumaktır. Diyerek bence bütün meseleyi çok güzel özetlemiş. Bir sürü kitap okuyabilirsin ama okumaya ayırdığın kadar düşünmeye de vakit ayırmazsan o okuduklarının hiçbir anlamı olmayacaktır. Tabii tuvalet gibi ilham dolu bir yere bile telefonlarıyla giren insanlar olduk. Kendimizle baş başa dahi kalamazken bu nasıl olur bilemiyorum. Biz aslında ne yapacağımızı bilemesek de çok fazla şey biliyorduk. Bunlar biriktikçe bilgi yığını halinde tepeciklere dönüştüler. Tepecik diyorum çünkü ne heybeti vardı öğrendiklerimizin, kuşatmalara karşı savunma planı yapabilecek kadar ne de sağlamdı bulunduğu haliyle üzerinde koşabileceğimiz kadar. Dolayısıyla attığımız her adımda içine gömülüp durduk o ezber bilgilerin. Keşke bizi yola çıkarmak yerine yolun nasıl inşa edileceğini gösterselermiş diyorum. John Locke'ın tabula rasa kavramıyla açıkladığı gibi. Doğduğumuzda boş bir levhaysak eğer, bugüne kadar herkes üzerine yazıp çizdi. Ve belki de artık onu temizleyip kalemi de elimize almamız gerek.